Osmanlı'da etnik köken nasıldı? Osmanlı'da kimse etnik köken derdinde davasında değildi. Osmanlı'da şöyle bir mevzu vardı. İki millet vardı Osmanlı'da. İnananlar bir millet, inanmayanlar. İnananlar Müslümanları temsil ediyor, inanmayanlar da gayrimüslimleri temsil ediyor. İnananlar kardeş olarak görürdük. İnanmayanları yani gayrimüslimleri de emanetullah yani Allah'ın emaneti olarak gördük. Osmanlı'da gayrimüslimlerin yaşam standartı nasıldı? Devlete bağlı kaldıkları sürece, devlete vergi verdikleri sürece, devlete isyan etmedikleri sürece gayrimüslimler dinde, inançta, ibadette hürdüler, özgürdüler. İstedikleri gibi yaşayıp istedikleri gibi ticaret yapabiliyorlardı. Benim bir tezim vardır, inancım vardır. Şu an Osmanlı o zaman için 72,5 milletti. Milletlerin bir kısmı da gayrimüslimdi. Şu an o milletler ulus devletler halinde. Bulgarlar, Rumlar, Ermeniler. Ben iddia ediyorum ki şu an kendi devletler olduğu halde Osmanlı'da daha mutluydular, daha özgürdüler. Mesela kuruluş devrinden bir örnek vereyim. Kuruluş devrinde Osmanlılar Rum kalelerini fethettikten sonra Osmanlı beylerine dediler ki, beyim siz bu zamana kadar neredeydiniz dediler. Bu ne demek oluyor? Kendi milletinden, kendi dininden olanın zulmü altında ezilirken Osmanlılar onu kurtardılar ve İslam ahlakını gösterdiler. Onları özgürleştirdiler. Macar bir tarihçi şöyle bir makale yazıyor. Ben araştırdım. Osmanlı Macar topraklarından çekildikten sonrasından bahsediyor. Bizim idarecilerimiz neden Osmanlı yapılarını yakıyorlar, yıkıyorlar? Anladım ki onlar kadar güzel idare edemedikleri için. Osmanlı çeşmelerini, camileri, mimari yapılarını yakıyorlar ki halk bunları görüyor. Osmanlı'yı özlemesinler diye Macarlar, yani Macar bürokratları Osmanlı yapıtlarını yıkıyorlar. Çünkü halk onları özleyecek o mimari yapıları gördükten sonra Osmanlılar ne güzelmiş diyecek. Onları gözlerinden silmek istiyorlar ve kendi zulümleri altında ezmek istiyorlar. Onun için Osmanlı'da gayrimüslimler çok mutluydu, huzurluydular. Ermeniler, Rumlar, Bulgarlar kendi devletleri olduğu halde. Hatta Müslümanlar gayrimüslimleri kıskandığı zamanlar oluyor. Ermeniler zenginleşmiştir Osmanlı'nın son zamanlarında. Onun için gayrimüslimler çok refah seviyesindeydiler Osmanlı'da. Onun haricinde inananlar, Müslümanlar. Kimse milliyetine bakmazdı Osmanlı. Kürtmüş, Türkmüş, Arapmış, Acem. İsyan etmediği sürece ateşperestleri bile Osmanlı barındırmıştır kendi ülkesinde. Yahudilere kucak açmışlardır. Şöyle bir hadise var. İngilizlerin veya genel olarak batılı emperyalistlerin aramıza attığı İslam kardeşliğini, ümmetçiliği böldüğü bir politika var. Yıllarca Türklere Arapların ihanet ettiği anlatıldı. Araplara da Türkler sizi sömürdü diye anlatıldı. İngilizler nifak tohumu attılar. Peki öyle mi? Şöyle, Osmanlılar Hicaz'dan vergi almazdı, asker almazdı. Her yıl Surre Alayları adında tonlarca, develerce altın gönderir fakir fukaraya.
Ve kutsal toprakları Mekke'yi, Medine'yi, Kudüs'ü imar inşasında yarışırlardı. Ve Türkçeyi zorunlu kılmazlardı. Yaşayışları özgürdü. Zaten orası Arap toprakları olduğu için Arapça vardı. Biz Osmanlıların, Türklerin Arapları sömürgeleştirme gibi bir politikamız olmadı. Peki Araplar bize ihanet etti mi? Araplar bize evet ihanet edenler var ama bunu genelleyemeyiz. Bir belirli küçük bir azınlıktır bize ihanet eden. Bu İslam kardeşliğini böler, bu aramıza nifak tohumları atan bir olaydır. Her milletin arasından hain çıkar, ihanet eden çıkar. Genellersek biz ümmeti bölmüş oluruz.